Başlayabilirim. Şimdi senin işaret ettiğin noktadan istersen başlayalım, o çok önemli. Şimdi tabii orada büyük bir halkın bir direnişi oldu.
Var, doğru.
Doğru, gerçekten kahramanca, yani gözlerimize inanamadığımız görüntüleri de gördük. Evet. Tankın üzerine atlayan, tankın altına atlayan, o tanka tutunup tankla beraber giden şeyleri gördük, insanları gördük, halkımızı gördük.
Evet ya.
Bir kısmı şehit oldu, Allah rahmet eylesin.
Önünü kesen, yapmayın diyen
Tabii gazi olanlar var. Ama senin söylediğin şey bence daha üzerine durulması gereken dikkat çekici bir husus. O da şu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin %3'ü harekete geçmiş. Şeyde, yani darbeye iştirak eden askeri gücün %3'ü. Dolayısıyla çok büyük bir oranda harekete geçmemiş. Yani Türkiye'nin F-16 gücü bugün havalananların yaklaşık 40, 35-40 katı tabii.
geçmemiş. 20 katı falan herhalde. O kadar. Of.
40 katı, o kadar çok uçak havalanmadı. Artı zırhlı birlikler, tanklar. Tanklar bir çıkmaya başlasa zaten o yani ucun bucağını göremezsiniz.
Tabii.
Çok sınırlı sayıda tank çıktı.
Senin programında mı dinlemiştik? İstanbul'dan birinci ordu çıksa zaten diyorlardı.
Tabii.
Mesele biterdi ama çok dikkatli bir şey.
Tabii, tabii. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cumhuriyete ve Atatürk'e ve askerlik andına bağlı kadroları, subayları, kahir ekseriyesi bu darbeye iştirak etmedi. Daha sonra da zaten bunu görüntülerde izledik. Şey yapmadılar, katılmadılar ona. Burada tabii çok büyük bir irade savaşı verildi. Ve 15 Temmuz darbe girişimi kanlı, bizim tarihimizin bu arada onu da söyleyelim, en kanlı darbe girişimidir.
Fazla canım.
Darbeler de dahil en kanlısıdır. Yani ben bugün Korkusuz Gazetesi'ndeki köşemde de yazdım. 12 Eylül darbesi denir. En sert, en acımasız, en askeri faşist darbe olarak bilinir. Ama 12 Eylül'de bile mahkemeler sonucunda asılan insanlar vardır. Asılan işte sağcı ve solcu, sol görüşten insanlar vardır.
Bu sayısı
Sayıları adi görüşler de var.
40 küsür galiba.
40 küsür, 48 ya da 50 olması lazım. Ya burada ve orada 12 Eylül'de o gün, 12 Eylül günü tek tabanca patlamadan yani. Tek bir olay olmadan hani tüm ülke çapında sıkı yönetim ilan edildi ve çatışma olmadı. Ölü olmadı o gün. Aynı şekilde ben okuduğumuz kadarıyla biliyoruz. İşte 21 Mayıs, 22 Şubat.
Mayıs.
Oralarda mesela 21 Mayıs'ta iki askerin öldüğünü biliyoruz. Onun dışında 27 Mayıs'ta aynı şekilde. Yani darbelerin tarihine baktığınızda en kanlısı bu. Daha kanlı bir darbe yok. 251 insanımızı kaybettik. 1481 kişi gazi oldu. Polis özel harekatına bomba yağdı.
Ya Gölbaşı'na bayağı da.
Türk Telekom'a bomba yağdı. Meclisin bahçesine bomba yağdı.
Meclise bomba.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin hemen dışındaki o sınırdaki yere bomba yağdı. O görüntüleri unutmak mümkün değil. En kanlı darbe girişimidir. Bir kere bunu kaydedelim. Şimdi ilk günlerinde İşte yok darbe mi, tiyatro mu, yok işte danışıklı dövüş falan filan. Vallahi bakın bugün onu da söyledim ben. 251 kişinin öldüğü bir tiyatro olmaz. 1481 kişinin yaralandığı bir sahne oyunu olmaz. Bu kadar F-16'nın bomba yağdırdığı bir tiyatro ben görmedim. Dolayısıyla bu canlı kanlı bir şeydir. Bir darbe girişimidir. Şimdi Ahu, bu aradan geçen 5 yılda bu darbenin biz bütün bileşenlerini görmeye, bulmaya çalışıyoruz.
Darbe girişimi.
Yani karanlık noktalar var. İzah edilemeyen noktalar var. Yani bu önceki durumu izah ettim, anlattım. Doğru, bu bir tiyatro değildir. Canlı, kanlı bir darbedir. Darbe girişimidir ama bir de çözemediğimiz pek çok soru işareti olan yerler de var. Şimdi ben son dönemde, <clears throat> son birkaç yıldır özellikle bu FETÖ'cü hesapları izliyorum. Yurt dışına kaçmış FETÖ firarilerinin yaptıkları YouTube videolarını falan izliyorum.
YouTube videoları. Doğru.
Şimdi orada onlar da ya bizi bu işe kim ittirdi diye soruyorlar.
İttirdi.
Şimdi o şaşkın, pişman ve üzgün bir halde de bunu irdelemeye çalışıyorlar ve çıkardıkları sonuçta halen daha akıllanmadıklarını da gösteriyor. Çıkardıkları sonuçta şunu diyorlar. Ya işte bu bir komplo kuruldu cemaati tasfiye etmek için. Bak şimdi. Kendilerinin nasıl başına geldiğini, bu işin nasıl sürüklendiğini, Genelkurmay karargahındaki özellikle Hulusi Akar'ın çevresini çevrelemiş bir grup, tabii ya Mehmet Dişli diye bir figür var mesela.
Yaver kadrosu kurmay falan.
Mehmet Dişli hiç ayrılmamış askerlik hayatı boyunca Hulusi Akar'ın yanında. Tabii. Ve biliyorsunuz Hulusi şöyle onun için özel şey yapılmış. Özel bir nedir o daire oluşturulmuş, ihdas edilmiş.
İhtas edildi. Doğru. Dönüşüm komutanlığı.
Dönüşüm Komutanlığı, Stratejik Dönüşüm Komutanlığı diye.
Stratejik dönüşüm komutanlığı. Hatırlıyorum.
Ve ilk şeyi komutanı Mehmet Dişli.
Mehmet Dişli.
Ve ondan sonra orada süresi dolmuş, süre tekrar uzatılmış.
Uzatılmış.
Dolayısıyla Mehmet Dişli bu darbe girişiminin merkezinde yer alan isimlerden birisi. Hatta o kadar merkezinde ki Hakan Fidan'ın o gece Diyanet İşleri Başkanı ile olan toplantısından sonra alelacele çıkıp Genelkurmay Başkanlığı'na geldiği saat 8 sularında Mehmet Dişli dışarıda. Alelacele geri dönüyor. Bir şey unuttum diyerek Genelkurmay Karargahı'na geliyor. Geldikten yaklaşık bir 15-20 dakika sonra özel kuvvetlerden darbeciler geliyorlar ve Genelkurmay Başkanı'nın odasını basıyorlar. Hatta şöyle kapıda duruyorlar. Mehmet Dişli diyor ki geldiler efendim, bütün zırhlı birlikler harekete geçti. 5-10 dakikaya kadar bu darbe duyulacak diyor. Lütfen başımıza geçin diyor. Hatta orada Hulusi Akar'ın da biraz <clears throat> öfkeli ve hakaretamiz bir lafları da var.
Var.
Siz kimsiniz ulan diyerek bağırıyor şeylere, Mehmet Dişli'ye falan. Neyse o meşhur boğazını sıkma, işte ellerini bağlama, ondan sonra elini Mehmet Dişli gidiyor söküyor.
Boğazdaki
Şunu anlatmak istiyorum. Mehmet Dişli çok kritik bir yerde ve Hulusi Akar'ın hemen yanı başında, dibinde. Peki başka kim var? Mehmet Partigöç var.
Mehmet Partigöç'te asıl işte biliyorsunuz darbe bildirisinde imzası olan bir numaralı kişi Mehmet Partigöç'tür.
Esas hikaye. Artık göç.
Her ne kadar Akıncı davasında Akın Öztürk'ü bir numaralı sanık olarak gösterseler de aslında beyin takımı Mehmet Partigöç'tü. Peki başka kim var? Personel başkanı İlhan Talu var. Şimdi bakar mısınız? Bunların hepsi kor general, tüm general, tuğ general, bu düzeyde komutanlar. Tabii. Başka kim var oradan? Oradan Adem Huduti var. İkinci Ordu komutanı. Dolayısıyla bayağı bir yüksek rütbe kişilerden oluşan bir takım Genelkurmay'da kümelenmiş ve benim bütün yaptığım okumalar, bütün yaptığımız o kıtada, Adem Huduti orada değil.
Ama Adem Huduti kıtada galiba.
Ama burada pek çok sayıda insan var Genelkurmay'da.
İçeride var.
Şuna inanmışlar ahu. Bütün yaptığım okumalar.
Tanju Posorlar bilmem neler.
Tabii hepsi var. Tanju Sor acaba orada mıydı? O da olabilir, evet.
O Ankara'ya dönüyor,
Ne okudun?
Dönüyor, dönüyor.
Ne okuyorsun kardeşim?
şeyi bekliyor.
O yaptığım okumalardan, yaptığım izlemelerden, dinlemelerden, bu şeylerden, videolardaki dinlemelerden çıkardığım hülasa. Bir de bizim bu arada en uzun gece başlıklı hemen sıcağı sıcağına çıkardığımız bir kitap vardır.
Kitap var, doğru.
Ahmet Yavuz Paşalar hepimiz yazdığımız ortak bir kitap. Çıkardığım sonuç şu. Son ana kadar FETÖ'cü darbeciler Hulusi Akar'ın kendileriyle hareket edeceğine inanmışlar. Bugün halen daha onu yazıyorlar. Bugün halen daha anlatımlarından şunu çıkarıyoruz. Diyorlar ki Hulusi Paşa bizi yalnız bırakmayacak, darbenin başına geçecek. Hatta Hulusi Akar'la Hakan Fidan'ın saat 8'deki görüşmesi darbeyi erkene almalarını. Oysa darbe aslında 15 Temmuz değil, 16 Temmuz.
16 Temmuz sabah karşı.
16 Temmuz 03 Harekat Yıldırım Planı. Yıldırım Harekat Planı, pardon.
Böyle bir kanıya nereden varmış olabilirler Gürkan?
Çıktı şeyler.
Yok yok. Yani
Akar'ın kendileriyle.
Hulusi Akar'ın kendilerine komutanlık edeceği, darbeye komutanlık
Hı.
Ha şimdi o da şöyle bir tartışma konusu.
edeceği. Yani burada aslında Hulusi Akar'ı hedef alan ve karalayan bir yakıştırma var onlar açısından.
Yok. Şöyle, hayır, şöyle bir şey var. Kendilerine yakın hissediyorlar ama yakın olabileceğine dair Hulusi Akar'ın o güne kadar hiçbir hareketi yok.
Yok.
Hiçbir hareketi yok.
Ama tabii terfilerinde bir engel görmemişler herhangi bir şekilde, değil mi? Yükselirken
Mehmet Dişli çok yakın ya.
yakın çalıştığı için.
Hepsi de çevresini sarmışlar ya. Diyorlar ki artık bize itiraz edemez.
Cemal Gürsel gibi belki hani gelir başına geçer.
Aynen aynen. Cemal Aga gibi, Cemal Aga modeli gibi gelir başımıza geçer, ikna ederiz biz onu.
Geçen.
Biz onu ikna ederiz gibi bir düşünceye kapılmışlar. Ama bu düşüncelerin olmadığını. Burada ben bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Bütün gene bu yaptığım okumaların neticesinde. Yani Hulusi Akar'ın oradaki direnişi Öyle kolay alınacak bir şey değil.
Tabii.
Yani o mecliste bir kere biliyorsunuz Özgür Özel'e dedi öyle kolay değil alnına dedi silah dayandığında lütfen dedi bunu bir gözünüzde canlandırın dedi yani. Hakikaten Hulusi Akar orada canıyla gitti geldi. Gitti geldi. Yani bunu bir kere aradan geçen 5 yılda teslim edelim.
Teslim edelim, doğru.
Akıncı da ya efendim işte öyle dedi de gazinoya gitmiş de orada oturmuş da. Ya darbenin bakın can pazarı gidiyor geliyor. Darbeciler sabah saatlerine kadar, hatta sabah 8'e kadar Mehmet Dişli ile Başbakanlık konutuna helikopterle gittiği ana kadar bir görüntü hatırlıyorsun değil mi?
İndi, ben o görüntüyü hatırlıyorum. Bugün gibi hatırlıyorum.
Bir pazarlık şansı var diye düşünüyorlar. Halen şöyle düşünüyorlar. Birinci Fethi Gürcan Fethi Gürcan değil.
Gürcan.
Öbürü neydi ya?
Talat Aydemir.
Talat Aydemir. Ha.
Talat Aydın.
Talat Aydemir ayaklanması gibi bir ayaklanma, birincisi gibi olacağını, İsmet Paşa nasıl onu affetti?
Affetti.
Tamam sadece askerlikle ilişkilerini keselim ama da affedelim dedi. Böyle bir af olacağını düşünüyorlar. Oysa ki sabah olduğunda bilanço ortaya çıkmış durumda. Bilanço nedir? Polis özel harekat bombalanmış, şehir bombalanmış, emniyet binaları bombalanmış, Ankara Emniyetine bomba atılmış, İstanbul'da kan gövdeyi götürmüş, köprüde kan gövde 34 kişi sadece köprüde ölmüş. Dolayısıyla bilanço çok kanlı bir hale gelmiş. O günün o sıcaklığıyla ama Genelkurmay'daki takım, yani darbeci takım halen daha şeye inanıyorlar. Pazarlık edilebileceğine ve bu işin sulhle çözülebileceği kanaatindeler. Saat 8'den sonra Hulusi Akar'ın kendisini kurtarıp Mehmet Dişli'nin de darbeciler içinde olduğunu bunu da alın diyerek oradaki enterne ettirmesiyle beraber büyük bir panik ve bozgun havası başlıyor ve kaçmalar işte başlıyor. İşte o sırada Etimesgut civarında, o Kazan civarındaki arsa bakan abiler ortaya çıkıyor. Hepsi ben arsa bakıyordum diyor ya, orada bir toplu imar günleri var galiba anladığım kadarıyla. Herkes kime sorsam ben arsa bakıyordum. Yani.
Birden bir.
Buradan çıkaracağımız çok ders var. Ahu, kusura bakmasın arkadaşlarım da vaktini biraz aldım ama çok ilginç şeyler var.
Hadi biraz daha.
Gerçekten FETÖ yapılanması hani böyle bazen sulandırıldı, bazen anlamından saptırıldı, bazen istismar edildi, bazen kullanıldı, bazen paraya tahvil edildi.
Ya.
Ama bütün bunların ötesinde FETÖ işi gerçekten dünya casusluk tarihine geçecek bir olaydır.
Aynen öyle.
Bakın orada yakalanan sivil imamlar var. Akıncı davasında sivil imamlar var. Birisi Kemal Batmaz. Bir tanesi Harun Biniş, bir tanesi Hakan Çiçek.
Çiçek.
Bunlar Akıncı davasının 3, 4, 5 nolu sanıkları. Ve bir tane de önemli bir sanık var, Adil Öksüz.
Adil Öksüz tabii.
O da kayıp. Şimdi o isimlerin geçmişlerine baktığınızda ya son derece seküler bir kolej işleten Hakan Çiçek'i görüyorsunuz mesela. Ankara'da bir kolej işletiyor ve gayet işte normal Atatürkçü vesaire gözüken bir kolejin sahibi. Bir diğeri Kemal Batmaz işte Kaynak Holding'de vesaire çalışmış. Onların o gece o üstte ne işleri var? Nasıl geliyorlar? Nasıl bir karar? Nasıl bir kutlama partisi mi var? Ne var? Nasıl bir planlamadır?
Toplanın kaçacağız diyorlar demek.
Efendim?
Toplanın kaçacağız diyorlar herhalde.
Bir de yani emir komuta zincirinin
Evet.
Ama Gürkan
onlarla kırılıyor olması.
Şimdi onların gözleri nasıl dönmüş biliyor musun?
gerçekten o
O Akıncı üssünde, o 143. Hava filosunda gerçekten oradan bir darbe yaparak orayı bir yargılama alanına çevireceklerini, bak onu da altını çizelim. Tabii dev bir ekran, belki Barış o ayrıntıyı da anlatır. Dev bir ekranla yargılama alanına çevireceklerini ve bazı gözaltına alacakları isimleri orada
Yassıada Mahkemesi gibi bir şey kurgulamışlar.
yani hızlı olanı, ama tam öyle değil de hızlı olanı orada yaparak dev ekranlar kurmayı düşünmüşler ve planlamışlar.
E işte.
Bu dehşet, yani bir insan bu kadar saf, bu kadar tırnak içinde söyleyelim hani saflık ötesinde cahil olamaz. Bakın Ahu, benim hem hayret ettiğim şey şudur.
Acayip cüret, kibir.
Pilotlar, havacılar Türkiye'de devletin en fazla eğitimine para harcadığı insan grubudur.
Tabii.
Yani ne doktora harcar ne mühendise harcar bu kadar. Bir pilota harcanan para, bir pilot hele generalse o pilotun yetişmesi için milyon dolara yakın para harcanır.
Ve çok zor yetişir, doğru söylüyorsun.
Tabii. Yurt dışına gider, her uçuş deneyimi ayrı bir paradır vesairedir. İki dil bilmesi lazım, şu var ve bu eğitimli adamın, bu eğitimli insanın böyle cahilce, bu eğitimli insanların, bu topluluğun böyle cahilce bir yapılanmanın içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkarak veya ele geçirerek bir darbe yapmaya niyetlenmeleri ve buna inanmaları yani hazindir. Çok hazindir. Böyle bir şeye nasıl inandılar? Tarihte mi okumadılar? Eğer bizim tarihimizdeki darbe girişimlerini okusalar orada anlayacaklar olayların nasıl olur. Mesela 9 Mart'ı okusalar, 9 Mart okusa, 9 Mart Aralık ayında, 1970'in Aralık ayında Ankara'da herkes biliyor artık 9 Mart'ta bir şey oluyor.
Durmuyor tabii canım. Bilmiyorlar tabii canım.
9 Mart olarak bilmiyor da bir şey olacağını, tarihini
Bir şey olacağını biliyor.
Ya Gürkan, o inanmışlık tabii başka bir şey.
biliyorlar.
Onlar nasıl ikna ettiler filan.
Bir de 40 yıllık bir inanmışlık var.
Evet,
Ha doğru.
Yani
yani o dünden
Hayır,
şöyle bir şey var.
bugüne değil.
inanmışlık, bir de
Sadece
Hani şöyle
sosyal network var.
Tabii tabii.
inanmışlık da değil. Yani şeyin sahibi.
2016'da insanlar